Mister Kenan.
Herkese merhaba. Bugün on bir Kasım Pazartesi. Hafta sonu Bitcoin'de zaferlere doymadık. Sürekli bir zafer günü. iki saatte bir, üç saatte bir hep yeni zaferleri zorladı. Ee, pazartesi gününden itibaren de e, dün hafta sonu kapanış gününde <clears throat> ki piyasa değerimizle e, baz alarak e, yüzde iki nokta otuz altı civarında bir yükseliş gösterildi Bitcoin'de. E, hacim de yüzde elli beş nokta elli altı oranında artış gösteriyor e, arkadaşlar. E, Bitcoin'in e, toplam global piyasalarda e, kripto piyasasındaki hakimiyeti yüzde elli sekiz nokta yirmi üç. Bu ne demek oluyor? E, paranın daha çok Bitcoin'e aktığını gösteriyor bize arkadaşlar. Yani daha çok burada yükselecek bir coin varsa ilk önce Bitcoin olduğunu anlayabiliriz. Ee, gelelim biraz da size grafikler üzerinden e, yorumlamak istiyorum bazı coinleri. Gelelim Bitcoin'e. Bitcoin e, şu an güncel piyasası seksen iki bin altı yüzlerde. Ufak ufak geri çekilmeler yaşasa da e, seksen dört bine kadar e, ilerleyeceğini tahmin ediyorum ben. Bunun nedeni ise e, likitasyonlara baktığımızda e, en çok işlem kapatma seksen dört binde gözüküyor. E, seksen binde aslında daha çok seksen dört bine göre pozisyon kapatma vardı ama e, seksen bin sınırı aşıldı ve bir sonraki sınır da seksen dört bin olarak gözüküyor şimdi ama e, küçük işlemciyi korkutmak amaçlı ufak ufak geri çekilmeler maalesef oluyor. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Hani orta ve uzun vadede her türlü kazanırsınız. E, spot işlemlerde. E, gelelim Ethereum'a. Ethereum'da iki bin altı yüzü kırdıktan sonra hızlı bir şekilde kendini üç bine e, attı. E, şu anda üç bin yüz civarında, e, üç bin iki yüz e, sınırını bir türlü şey yapamadı, geçemedi. Oradan geri çekilmeler, hani Bitcoin kadar e, son bir günde aktifliğini koruyamadı yani, onu söyleyeyim. Buradan geri çekilmeler ama e, üç bin yüz otuz e, civarları, üç bin otuz civarları, üç bin elli civarları Onun e, likitasyonunun fazla, hani alım gücünün fazla olduğu yerler büyük ihtimalle geri çekilmeler olursa da buralardan hızlı bir şekilde toparlanma sağlar diye düşünüyorum orta ve uzun vadede. Solana'ya baktığımızda Solana'da da iki yüz yirmi, iki yüz on sekiz, iki yüz on yedilere kümelenmiş, daha hani böyle dirençler bazı yerler belli olduğunda iki yüz yirmi direnci, iki yüz direnci falan. Bazı yatırımcılar biraz daha altlarına kümelenir, e, şey yapar, satışlarını gerçekleştirme e, işlemine girerler. Hani e, emirim kalmasın hesabına. Bazen hani tam sınıra gelmeden de geri çekilmeler olabilir. Ama orta ve uzun vadede de e, para girişlerine falan baktığımda Solana güçlü üçüncü coin olarak, altcoin olarak e, devam ediyor yani, bilginiz olsun. B N B'ye baktığımızda da B N B'de altı yüz, altı yüz on, altı yüz altı o civardaki dirençlerini e, bir test etmişti yılbaşından itibaren. Ama bu sefer kırdı. Bu sefer de altı yüz onun üzerinde tutunmaya çalışıyor. Burada tutunursa günlük kapanışta falan tekrardan e, o da yedi yüzlere doğru e, yükselişini gösterebilir arkadaşlar, bilginiz olsun. E, Dogecoin'e bak-, baktığımızda da bir şey yapmadım bunda çünkü astronomik, dediğim gibi Amerika seçimlerinden sonra Elon Musk'ın sürekli e, Doge'yi biliyorsunuz başından beri, geçen pandemi zamanından beri e, desteklemesi e, artış oranını hızlandırabiliyor. Ama şöyle ge-, ge-, geçmiş şeye baktığımızda da o ortalama sıfır otuz dörtleri falan aşabilirse tekrardan e, sıfır yetmiş sentlere kadar da yükselişi devam edebilir. Ripple'a geldiğimizde ise e, sıfır iki elli sentleri e, toparla geçtikten sonra e, sıfır elli sekiz, sıfır elli dokuzlardan biraz tepkime gördü. E, günlük kapanışlarda sıfır elli dokuz sentin üstünde kapanırsa o da altmış yedi sentlere doğru ilerleme kaydedebilir. E, A D A'ya baktığımızda A D A e, hızlı bir yükseliş gösterdi son iki gündür. sıfır otuz yedi sentleri biraz zorlamıştı ama ondan sonra bir e, atak göstererek e, sıfır dokuz kırkları tekrar yollayıp sıfır yetmiş üçe doğru ilerliyor arkadaşlar.
E, alım yaparken kontrol yapmanızı tavsiye ederim. Ama önü açık gibi. Daha önceden alanlar varsa stoplarını hafif yukarı kaldırarak işlem yapabilir. Ee, bir sonraki S H I B'imiz var. S H I B de yükselişi Dogecoin gibi birbirlerini tetikliyorlar. yüzde kırkları yakaladı galiba hafta sonundan beri iki üç gündür yükselişi. E, iyi para kazandırdı insanlara. Bunların iyi kazandırdığı bir yana bir de bazen de iyi götürüleri olabilir. Dikkatli olun. Yani ona göre yatırımlarınızı yapın. E, yani şimdilik e, bu kadar e, coinler hakkında. Şimdi de gelin beraber e, altın ve dövize bakalım. E, kıymetli madenlere baktığımızda ise altın iki bin ons bazında iki bin altı yüz elli beş dolarlarda, iki bin altı yüz otuzun altına düşmesi, düşmemesi lazım. Burayı e, ve oranın altına inmediği sürece her zaman yükselişini e, devam ettireceği anlamına gelir. Ama e, iki bin altı yüz otuzun altına düşüşlerde de e, alt seviyelere doğru e, satıcı bir baskı görebiliriz altın tarafında, bilginiz olsun. E, gram tarafı üç bin altmışa kadar geriledi. T L bazlı entegre olduğu için biraz daha e, onun düşüşü şeye göre biraz fazla e, az olabiliyor yani. Ons bazına baktığımızda. E, gümüşe baktığımızda da e, gümüş ons bazı otuz bir nokta on üçlerde, T L bazlı otuz beş nokta doksan yedi kuruşlarda. E, gümüş de hani e, düşüşünü sağlıyor ama dediğim gibi uzun ve orta vade tutanlar için hiçbir zaman zarar edilecek bir e, e, şeyler değil bunlar. Bilginiz olsun. E, hani sıkıntı yaşamazsınız. Her zaman e, zararınızı minimumda tutar. Bilginiz olsun yani. E, Borsa İstanbul'da biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, konuşmasından sonra, faiz indirimi sinyalinden sonra e, bir yükselişe geçti. Belli başlı hisseler bayağı bir daha fazla hani e, yükseliş sağladı. E, endeks bazında dokuz bin iki yüz kırk beşlerde şu anda e, iyi bir şeye toparlanma seviyesine geldi. Bir iki gün buralarda kapanışlarını gösterirse tekrardan bir, e, bir üst seviyeye atma e, şeyi olabilir. E, alım yapan arkadaşlara inşallah güzel kazançlar sağlarlar diye tahmin ediyorum. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. E, videolarımı beğenip yorum yaparsanız, e, takipte kalırsanız e, sevinirim. Kendinize güveniniz tam, e, kazancınız bol olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Esenlikle kalın.